İyi günler dostlar. Bugün sizlere App Store üstünden e, sadece iOS'un Wild Rift'i nasıl indireceğinizi e, gösteriyorum. Sizlere sunmaktayım bunu. E, arkadaşlar bu gösterdiklerimi ince ince detaylı kaçırmadan yaparsanız herhangi bir sorun olmadan açabilirsiniz. Ben kendi mobil verimden girdiğim için bazı şeyleri onayladım. Sizde bunlar çıkmayacaktır. E, Singapur'u seçeceksiniz. Size sunduğum, verdiğim e, şehri ve posta kodunu gireceksiniz. Kendi numaranızı gireceksiniz. Kendi numaramı ben orada sansürledim. Herhangi bir değişiklik yoktur. E, kredi kartı, mobil veri, ay, mobil phone, yani telefon numaranızı kullanmayacaksınız. Direkt none olarak adınız, soyadınız, e, şehir, posta kodu ve numaranızı gireceksiniz. Numaramı ben burada sansürledim, herhangi bir sıkıntı çıkmasın diye. Singapur'u seçtikten sonra, her şeyi ayarladıktan sonra next yapıp done yapıyoruz ve onayladıktan sonra tekrar App Store'a giriyoruz ve indiriyoruz. Ben videoyu burada biraz yani geçişlerdeki yerlerde e, özel bilgilerim, kişisel ilişkim olduğu için orayı sansürlemek zorundayım. Herhangi bir oynama, herhangi bir başka bir şey indirme yoktur. Sadece üstüne fotoğraf eklemek zorunda kaldım. Gözükmesin diye, rahatsız olmayayım diye. Ee, onun dışında oyunun inmesini bekledim. Durdurdum videoyu. Öyle devam ettim. Herhangi bir sıkıntı yoktur. Ee, videoyu başa sararak tekrar izleyebilir, İyice bakabilirsiniz. Herhangi bir problem yoktur. Çalışmaktadır. Kendim oynuyordum ve silip tekrar yükledim sizler için. Ee, iyi oyunlar. Bol şans. Abone olunacak bir video olmasa da en azından bir like'ı hor görmeyin. Umarım işinize yaramıştır ve oynuyorsunuzdur. Sizleri seviyorum. Sonra tekrar görüşmek üzere.